Yeni videomuzdan herkese merhabalar arkadaşlar. Poğaça yapacağım şöyle. Mayayı aktifleştirmek için 2 su bardağı süt, 2 su bardağı su koydum. Ondan sonra bir paket instant maya koydum. Birazcık şeker koydum arkadaşlar. Makineme yerleştireyim, hamurumu yoğurayım. Sıcak da zaten hemen gelir bunun mayası. Şöyle bir tane yumurta döküyorum arkadaşlar. Bu yumurtayı da az önce Dilan'a al kızım içeriye girdi dediydim. O da düşürdü. Ayağı bir şeye takıldı herhalde. Yumurta katmıyordum ben normalde poğaçalara. Bunu bir katayım dedim. Ondan sonra bir su bardağı sıvı yağım var. Sıvı yağımı da dökeyim. Boşa döktüm sandım. <laughs> Bir kameradan bakayım, bir normalden bakayım. Yağı boşa döktüm sandım. Ödüm sıktı. Bunu bir karıştırayım. Ondan sonra unumu da ilave edeyim. Şöyle unumu döktüm ama indirmeyi unuttum. Çalışa dursun. Bir yandan ev süpürüyorum arkadaşlar. Abime de dedim şurada bir ikindili toprak var. Onu bir aşağı atan diye sağ olsun o da atıyor. Eymen dedi. Anne ya amcamla gideyim de ben de amcamın yanında durayım ona bakayım diye. Eymen de amcasıyla gidecek.
Anne Eymen nerede?
Eymen aşağıda kızım patateslere bakıyor. Mısırla haşlanmış mı diye. Çıkma çıkma. Sıcak burası, böcük var. Diyeceğimi de unutturdu. Bu iş makinesi kimin diye bir sürü soran takipçim oldu. Abimin iş makinesi arkadaşlar. Bizim sadece arabamız var. Kepçe abimin, kamyonda diğer Muharrem abimin. Öyle yani köyde iş çıktıkça buraya getiriyorlar. Buraya koyuyorlar. Sonra alıp gidiyorlar buradan. Şu da arabası. Şunlar da benim muhteşem biberlerim. Mısırla patates de haşlanmış. Onları da kenara çektim de. Biraz sonra ineyim, el bezi alayım, gelip gideyim. Onları da getireyim. Şu yumurtaya bakın hele. Demirlerin arasından kaçıyor ezilmeyeyim diye bir oraya giriyor bir oraya gidiyor. <laughs> Nasıl hoşuma gitti domuzun yumurtanın öyle kıvranması. <laughs> Şöyle hamurumu yoğurdum arkadaşlar. Yumuşak bir hamur. Kenarlarında üstünü de yağıyla bir şöyle gezdirdim. Ondan sonra elimle düzelttim.
Ağzını kapatayım, mayası gele dursun, ben de evin işlerini halledeyim. Beyazları serdim arkadaşlar. Bir de renklileri çalıştırdım. Şöyle onlar yıkanıyor. Makinem ortada. Çocukların yatağının üstünde şeyler var, elbiseler. Onları katlayacağım şimdi. Beyazları serdim. Bunları topladıydım renklileri. Beyazları serdim. Şimdi de renklileri çalıştırdım. Tamam öyle öyle. Kenarlarını keseceğim kızım makasına.
Ha.
Hadi hepsine iyileştir.
Oha.
Şöyle kenardan şey un yapmışsın. Poğaçamızın da hamuru geldi arkadaşlar şöyle. Kabın şeklini almış bu da. Soframızı serdik. Dilan'la poğaça yapacağız şimdi. Hey kızım.
Hı hı.
Heh. <laughs> Ama. <laughs> Tamam katlansın, şu ötekini yap, ötekini.
Hangisi?
Şu diğerine yap.
Tamam.
Şu ötekini. Ayağını çek tepsiden.
Hani?
Diye kızım bir daha tepsi var ya, makinamızın ağzını açtım arkadaşlar. İçindeki yıkandı.
Görmüyor.
Birazcık kurusun içindekiler soğusun, ondan sonra makineyi iyileştireceğim.
Görmüyorum ki.
Ya da ben kendim yapayım, dur. Hı, şuradan getir, şuradan. Aferin fıstığıma. Heh, nasıl da güzel kabarmış. Şu peynirimizi de getir anneciğim, haydi içine dökelim, yürü. Onu değil, onu değil, şu ötekini, tabaktakini. Dökmeden getir bir tane. Benim akıllı kızım benim. Heh, gel.
Ne oturuyor?
Bayağıdır poğaça ne yapmıyordum arkadaşlar. Dilan sen şuraya gel, gel. Bir poğaça yapayım dedim. Şöyle tepsileri hazırladım. Bakın kaç tepsi olacak. Önce şuna bezileyim. Ondan sonra da
Ne bana hamur ver.
iyi açmadın mı kızım? Ha, açmamışsın ayaklarını, dur. Şöyle. Bismillahirrahmanirrahim. Önce dur ben bir yapmaya başlayayım.
Ne bana da vereyim mi?
Ha burada nasıl iyi? Şey etme tamam mı? Sen karıştırma onların içine al. Ay. Bezelerini küçük alacağım. İyice büyük almayayım. Çok şişiyor.
Anne, şey, şöyle yaptığımız var ya onu.
Bu merdane, bu yumuşak kızım, öyle şey yapışır. Tahtamıza yapışır da kalkmaz. Bu çok yumuşak. Bunu elinden yuvarlayacağım, öyle yapacağım. Saçına da sürme elini. Tamam mı?
Hı hı.
Bayağı bir aydır neyi poğaça yapmıyordum herhalde. Öyle bir canım istedi, öyle bir aklıma esti.
Bu sak.
Şu kapıyı nasıl rüzgar esti? Kapı çarpmasa bari. Bir kere şu kapı çarptı da şu camı neye kırıldıydı hep. Sonradan yeniden taktırdık camını. Bıçak şurada kızım.
Hani da?
Bıçak şurada anneciğim, çekmecede. Haydi al gel.
Hani?
Tamam.
Anneciğim yavaş şurada. Düştün sen şu çekmecede haydi.
Hani ya?
Çekmece hangisi kızım?
Tamam.
Ha? Bizim bıçaklarımız nerede? Orada.
Yok, büyük bıçak.
Büyük bıçak şeyde herhalde, şu makineye bak hele.
Burada dök.
Bu sineklerden de usandım iyice.
Hani burada dök.
Şuradan küçük bıçak getir o zaman. Haydi anne.
Niye?
Küçük bıçak getir. Büyük bıçağı ne yapacaksın? Ha orada var mı? Getir. Az önce ne söylüyordun Dilan sen? Söyle bir daha.
Yok, bilemiyorum.
Bilemiyor musun?
Soy yapıyorum. Soy soy.
Zor değil, kolay kolay yap hele haydi be.
Yok. Yapamıyorum.
Yap hele sen nasıl güzel söylüyorum haydi. O piti piti.
Kayamesi sepeti. Teyası yastık mastik. Biz size geldik bittendik. Hamama temizlendik.
Hamama gittik.
Temizlendik. Dik dik dik. Annemin dolabını dik. Dolapta bitmiş. Yala yala bitmiş. Asedik. Dik dik dik. Fatma dık. Dik dik dik.
<laughs>
Biz
Sen bu.
oyundan tık biz doğduk.
Aferin. Hepsini bildin iyi.
Hı hı.
<laughs> Gördünüz mü ablalar nasıl güzel söyledi benim fıstığım.
Gel.
Şu tepsideki poğaçayı bir yapayım, ondan sonra yeniden bezlemeye başlayayım.
Tamam anne.
Şu şeyi ver tepsiyi.
Tamam.
Rüzgardan kurumasın diye kapattım bir anda. Saat 2'ye geldi, bir daha çıktım arkadaşlar. Acur aldım. Sabah acur topladıydım ya, onun birisi de acıymış. Niye acıdıysa? Bugün çıkardım kahvaltıda ağzımdan.
Aa, öyle mi yapıyorsun anne?
Öyle yapıyorum kızım.
Ben de. Aa, sen öyle mi pişirdin?
Peynir koyacağım. He, böyle pişireceğim. Başka nasıl pişirilir poğaça?
Aa, ben de öyle pişirmek istiyorum.
Hadi sen de yap böyle.
Nasıl yapayım?
Hamurlarını birleştir bakayım sen.
Yok, ben bir şey yapıyorum.
Ne yapıyorum?
Yapmadım.
Şöyle azıcık yassılayayım. Yaptıktan sonra da birazcık yassıldırıp. Çok kabarık oldu mu sevmiyorum. İçi hamur gibi oluyor sanki.
İki tane göz. İki tane de
İki tane göz mü?
el.
Bak. Anne.
Nasıl güzel oldu. Aynı senin gibi.
Ya ben de. Bak.
Acur yiyin ya acur. Niye kızım? Yiyordunuz ya bahçede.
Sarımsak mı?
Acur acur şundan. Isır bakayım.
Yok yok. Yemem. Ne yaptı?
Hı.
Babus, babus, tadus, babus.
O ne ya?
Habus, babus, tabus.
Hı.
Kedi tık tık diyor. Öbürü de böyle diyor.
<laughs> Hangi kedi? Bizim kediler mi?
Hı hı.
Ne diyor? Hı.
Böyle diyor ikisi de.
Kedilerle konuşuyor musunuz siz?
Hı hı.
Hmm.
Çikin kaçımızda. Ama ne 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 ne. Ama ne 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 ne.
Patlıcanlarımın yaprakları sararıyor ya, sonra söyledim. Bakayım ilaççıdan bir ilaç alsın da ilaçlayayım. Hiç patlıcan alamıyorum.
Happy happy happy.
2-3 2-3 anca.
Ha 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 ha.
Şimdi boylarının biraz daha şöyle olması gerekiyordu ama yerinde sayıyor bizim patlıcanlar.
Happy happy. Me.
O yüzden bir ilaç ne alsın da ilaç dökelim, ilaç sıkalım. İnternetten araştırdım, potasyum diyor ya, magnezyum mu dedi, potasyum mu diyor, öyle bir şey diyor. Bu sene rüzgar var ya, rüzgarla sıcak bütün bahçeleri mahvetti.
Happy happy happy.
Fasulyeyi rüzgar vurdu, şeyi de sıcak vurdu patlıcanı.
Anne. Bak. Sarımsak sarımsak sarımsak.
Bak şunu durdur kızım.
Ben durdurmam. İşte oldu. Ne olmasın? <laughs>
Poğaçalarımı yaptım arkadaşlar, şöyle hazır. Bana bir tanesi de burada şöyle. Şuna koydum, ağzı kapatayım diye bunlara koydum. Şöyle bir tane de poşet yaptım, bunu da dolaba atacağım. Hepsi dışarıda durunca kuruyorlar. O yüzden dolapta dursun da bir misafir geldiğinde çıkarırım. Bahçemden bir de şöyle karpuz getirdim. Bakalım bir nasılmış. Keseyim de bakayım. Hani şu büyük tepsi. Neyse.
Ay şunu da keseyim bakalım bir. Sonra makarna istedi. Sonra da makarna pişiriyorum arkadaşlar. İnşallah kızarmıştır. Şurada da bu neymiş? Makarna pişmeden keseyim, dolaba atayım da azıcık şey etsin, serinlesin. Dilan'a soruyorum, kızım bahçeden karpuz getireyim mi diye. Aa diyor. Anam. Bakalım bakalım nasılmış. Daha tam olmadı herhalde de. Daha tam olmamış bakın. Kıpkırmızı bir şey bekliyordum. Ötekiler biraz daha dursun. Bunu keseyim şimdi. Dolaba koyayım, çocuklar yer zaten. Nasıl sulu sulu. Kabukları da şey atayım tavuklara, tavuklar ibiklesin artık. İki dilim yetiyor bize. İki dilimden fazla doğradım mı kalıyor karpuz. Dilan karpuza bak hele kızım. Hani balık gibi koktu karpuzda. İçine balıklar mı girdi yoksa? Hafif ekşimsi gibi. Bu da bir hoş. Bunu dolaba atayım da. Bütün çekirdekler de karpuzun içine toplanmış. Evet arkadaşlar, bahçeden eve çıkacağız az sonra. Hava iyice karardı. Biberlerimi topladım. Şöyle biberlerim şu kadar oldu.
Yok babam gelmez ki.
Bileğim biberim oldu arkadaşlar, fazla olur zannediyordum ama damlamayı açıyorum açıyorum. Ben sulanıyor zannediyordum. Bak tıkanmış, baş tarafı tıkanmış, vana tarafı. Bugün açtım, iyi bir sulansın o. Şöyle 3-4 saat kadar sulansın. İnşallah 3-4 gün sonra yeniden biber toplarım. İyice biberler kurumaya gelmişmiş. Bakıyorum puskul gibi şey etmiş. Puskul gibi oldular biberler.
Sulanıyor zannediyorum. Meğersem tıkanmış da. Çubuk neyi soktum, açtım vanayı.
Elbisesini gördüm.
Şimdi sulanıyorlar.
Sus. Yok. Yok olmadı aslan.
Altında da süs biberi var. Üstü de böyle sivri biber. Bir de çay içtik aşağıda. Poğaçayla neyi sonra eve çıkacağız.
Ben bir tane poğaça yedim.
Bir daha ye.
Ben de.
Sen de mi?
Sen 100 tane yedin.
Niye sen bir tane yedin kızım?
Sen 10 tane yedin.
Kedilerimizi kapattık. Tavuklarımızı kapattık. Burada merdivenlerde oturuyor.
Hadi. Ses ne? Ha.
Çekirge kızım, çekirge. Bir şey de görünmüyor ki.
Anne. Anne nereden açtın onu?
Neyi? Flaş açtım oğlum.
Ha.
Ne oldu? Günaydın arkadaşlar. Herkese hayırlı sabahlar. Kahvaltıya şöyle dünkü haşladığım patateslerden kavuruyorum. İçine biberinden domates kattım arkadaşlar. Ben böyle seviyorum patates kavurmasını. Bazen rendeliyorum da şimdi rendelemedim. Öyle doğradım, soydum. Soğan da katacaktım. Soğanı öldürüp ondan sonra biber, sonra da domates katacaktım. Soğanımız aşağıda kalmış evde olmadığı için. Soğan koyamadım. Biberinin domatesini öldürüyorum şimdi. Kavuruyorum. Birazcık da salça kattım. Birazcık ölsün, sonra tuzunu da atayım. Patatesimiz hazır. Şurada da dünkü mısırlarımız var arkadaşlar. Bayağı 2-3 tane mısır yedik. Çocuklar yemedi niye mısırı niyeyse. Dün Dilan'la oturduk yedik 5-6 şeyiyle patatesine mısır. Geri yanında da duruyor işte. Şöyle saklama kabına koyayım da dolaba kaldırayım. Buna da sığar mı sığmaz mı? Şeyde durunca, dışarıda durunca kokuyor. Değişik bir koku oluyor. Ben de onu sevmiyorum. O yüzden saklama kabına koyayım. Zaten Dilan şunları az sonra yer. Allah'ım bir patates yeme varmış. Dilan'da bir patates yeme varmış. Soyup soyup yiyor. Tuzu atıp atıp yiyor. Hı.
Şu Nurdan Hanım'ın.
Gelin arkadaşlar kahvaltı yapalım. Çocuklar nazlanıyorlar. Niye nazlanıyorsunuz sabah sabah? Bugün naz günümüz mü?
Ya.
Zaten Dilan her gün naz da nazlı da.
Yılmaz.
Yılmaz.
Bekle videomuzu kapatalım, ondan sonra açacağım. Gel.
Biraz daha açarız kızım.
Bak sana göbekli bardağı doldurdum.
Yok.
Gel hele.
Tamam açayım dur. Açayım da sesini açmayacağım.
Niloya varmış bak.
Bu.
Bu mu dursun? Tamam gel.
Niye sesini kıstın?
Bir anne video çekiyor kızım.
Aslında
Geçen bir takipçim
Hı.
kısmadım.
dediydi, salatalıklarına maya yap diye. Dün Soner'den maya yaptık çocuklarla.
Anne, anne, aslında sesini alsam mı?
Bana iyi mi olur ki?
Açacağım anneciğim, dur.
Şey mi daha iyi mi büyütüyor? Ne yapıyor?
Bilmem, yaprakları sarıydı ya, onları düzeltiyormuş herhalde.
Hı.
Bir Dilan aldı eline kutu, bir şişe Eymen aldı. Çocuklardan yaptık. Patlıcanı da yaptık. Bir de patlıcanı ilaçladık. Bakalım nasıl olacak.
Niye az doldurdun abi?
Elini çek kızım.
Kendi çayını.
Şu benim canım çünkü.
Ha o mu? Ben şunu attım.
Şunu atıyor. Sonra benim şekerimi de atıyor artık. Gerçi önceden de atıyordu ne?
Yeter mi? Onu da atardım ki ben senin nasıl
Ben de kendim kınada.
Gel de at.
içtiğini biliyorum.
Dur kendisi atacakmış dur.
Elime almışken hepsini atayım dedim.
Ben de seviyorum öyle herkesin şekerini atmayı.
Hı. Sen benimkini ayarlayamıyorsun ama değil mi? Versene onun telefonu.
Dilan ekmek ağzı bağlamayı öğrenmiş.
Alo. Aleykümselam kardeşim.
Gel kız.
He? Kalktım kalktım kahvaltı yapıyorum. <clears throat> Vallahi bakıyorum da kimse yok ortamda. Vallahi.
Gel o. Patates kavurdum ben nasıl güzel.
He. Gider gelir ya ne olacak? Gitti mi daha önce? Yo olmazsa ben onun arkasından giderim. Öyle şey tedbirli gideriz yani. Ya ben önden basıp gitmem. Yani yine aynı arabayla mı gideceğiz? Hmm. Tamam neyse eğer olursa arkasından giderim yavaş yavaş. O da olur. <clears throat> Hani başına bir iş gelmesin arkasından destek olurum diye de önden giderim ya olmazsa. Yarın sabah 8'de aynı arabayı aldığım yerden alacağım. Tamam neyse. Hadi görüşürüz.
Bitti. Bitti.
Ne olsun?
Bu bitti.
Tamam bir daha başlayacak.
Yok.
Gel.
<clears throat>
Bak ipi başlayacağımış az sonra.
Ben
Yok.
Belle ve Sebastian varmış.
sevdiğimden bitti mi?
Yok.
Dün poğaça yaptım ya arkadaşlar.
Hepsi güzel ya.
4 tepsi mi yaptım? 5 tepsi mi? Hep bitti.
Hep yedim.
Sen yerinde yapmadın, ne bakıyorsun? <laughs>
Poğaça yiyesileri gelmiş herhalde bunların.
Ya baba.
Bayağıdır yapmıyordun.
Bir tabak buradaydı, bir tabak aşağı indirdiler.
Ne kızım?
Bir tabak saat 10 muydu neydi, bir yumurta pişirdim çocuklara.
Tamam başlıyor bak, başlıyor. Başlıyor.
Bir tabakta şey koydum poğaça, bir de çay demledik, öyle yediler.
Yok.
Azıcık yumurta kaldı, ondan da azıcık kıyma vardı, onu da kedilere götürdüler.
Gel kızım.
Yok, Ege'nin kakı başladı.
Sevmiyor musun sen Ege'nin kakayı?
Sevmiyorum. Bak.
Tamam, tamam değiştireyim.
Dünkü topladığım biberler de 4 kilo birisi geldi, 4 kilo da birisi geldi. Sonra az önce tarttırdı geldi.
İşte bu.
İçine hediye olarak 2-3 de acur buldum da ondan attım. Salatalık bulsaydım salatalık da atacaktım.
<laughs>
Maalesef bulamadım, salatalık yok. Bir tane vermiş, onu da buraya doğradım bunu.
At. Başka bir şey varsa at içine. Bir şey olsun.
Şimdi ben kapıya biberden atayım 5-6.
Hediye olsun. Takipçilerimiz beni özlemiş ki bayağıdır çıkmıyorum kameraya.
Özlemiştir. <laughs> Özlediniz mi sanıyorum?
<laughs> Özlediniz mi? <laughs>
Ya anne.
Ya özlediler derken beraber bayağıdır video çekmiyoruz ya, onun için de.
Asansörün sesini.
<laughs>
Sesini açsın.
Tamam kız.
Açacağız biraz, açacağız birazdan. Bak anne video çekiyor. Gel kahvaltıya. Ama senin çayından şeker attım ben.
Ben atacağım.
Tamam gel bir de sen at. Bak sana tombak bardak yaptık.
Bu ne?
Bardak. <laughs>
O nasıl bardak?
Ha böyle bardak.
Ben öyle bardak istemiyorum.
Ama bu çok güzel.
Kaç gündür içiyorsun ya, şimdi şey ettin ya.
Bunda çok güzel kızım. Bunda çay nasıl tatlı oluyormuş.
Yok.
Gece siz kalk bir şey yediniz herhalde iyi. Biz uyurken. Acıkmadın mı?
Akşam yediler ya, acıkmadılar.
Ben acıktım.
Gel.
Yüzünü de cızdırdın ya.
<laughs> Cızdır.
Tarafını. Tarafında.
Şu tarafta şurada.